Dolu buralar dolu.
Ya oğlum ya. Bu ne ya? Allah aşkına.
Aman ya kaç kaç adam indi nerede?
Direkt aşağı inenler oldu.
İndi adam indi orada.
Şey, ek bina, ek bina.
Adam arıyorum ben.
Burada burada burada.
Öyle bakayım.
Vurdunuz mu o adamı?
İzini buldum abi, onlar da çıktı. Karı da buldum.
Ben M4'ü buldum abi.
Burada Thompson var abi. İş yapar yani. Sevdiğim yapar. Tokiler.
Ne yapıyorsun lan burada? Adam nereye pusmuş?
Oo, Tokilerde iki grup var.
Lütfen 556'larımı bırakır mısın? Silahım yok.
Abi Yusuf şey vereyim, mermi vereyim.
Yusuf'un sesi gelmiyor bana kanka.
Allah razı olsun. Patlayacağız hadi, patlayacağız.
Düşman görüldü.
Göster. Ne? Nereye gittin lan?
Bu spor salonunda adam var lan.
Yusuf adam nerede? Bari yüzümüze et ya.
Düşman görüldü.
Yürüyün ya.
Orada adam var.
Sen benimsin.
Gel bas adamlar bas.
Tamam bu tarafa
Gel bak, gel bak.
Gelemem.
Orada dur, orada dur, orada dur.
Adam burada.
doğru koş.
Hayır hayır, koşmasın, koşmasın.
Baygın verdim bir tane.
Onu bitirdim de burada bir daha var. Aynen.
Bak bomba attı tamam. Peki.
Kırmızı evden oynayalım hadi. Var mı sisim benim?
Biz de öyle yapacağız ha.
Var.
Yapabilirsek.
Lan ben neresi sattım ya?
Lan nereye attım ya?
Gelin gelin benim orada çaprazlama gel abi.
Düştü şu evdeki.
Düşman görüldü.
Abi direkt o evi oynasana.
Ben duracağım yer. O adam başkasına sıkıyor sanki kardeş.
Arkadaşı gidiyor, arkadaşı gidiyor. O da düştü, o da düştü, devam. Demek ki o ev boş. Diğer evlere dikkat edin.
Adam karşı evde 100 215.
Bitir gel abi. Gelemiyor musunuz?
Öldü.
Burası.
Sis atmama gerek yok değil mi?
8x'imizi alırız değil mi abi?
Tabi tabi alırsınız.
4 falan alırım.
Oğlum adamlarda ne loot var var ya.
Araba geliyor arkamda.
Nerede? Nerede o araba?
Mavi kırmızı evin arasına geçti. Kırmızı evin arasına geçti. O bak.
Gel oyna, gel oyna.
Geldi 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 geldi.
Bir düştü, bir düştü. Arabada bir düştü. Helal abi, helal abi. Çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Böyle devam, böyle devam, böyle devam, böyle devam. Böyle devam, böyle devam, böyle devam.
Bomba at. Böyle devam edelim. Bir şeyler yap.
Şu an ne yapıyorum zannediyorum.
Başka bir araba geldi ya.
Öl. Orada iki kişi patlattım ben.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba.
Gelsin, gelsin.
Düşman görüldü.
Duvar arkası, duvar arkası.
Nerede bu araba var?
Duvar arkası, duvar arkası.
Düşman görüldü.
Bekle, bekle, bekle. Ben de o, ben de o. Kaçırdım, kaçırdım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Gelin buraya hadi.
Ben uzağım sana.
Öldü.
La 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 la.
Ben sana böyle devam diyorsam böyle devam kardeşim. Ben orayı bombalıyordum o sırada. Gidiyor adam, gidiyor, gidiyor. Headshot yedi lan.
Araba kovalıyor, araba kovalıyor. Bin bin bin.
Headshot yedi lan. Başka araçlar da var orada.
3 tane araç var ama.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Bin, bin, bin. Takiple şuradan.
Düşman görüldü.
Şu evlerde de adamlar var.
Düşman görüldü.
Adamlar neredeler?
Önümüzde gitti adam. Şu evlerde farklı bir grup var.
Düşman görüldü.
Ben onu söyledim sadece de. Araba önümüzden gitti böyle. Köprüye gitmiştir büyük ihtimal. Nereye gitti la bu adam? Karşıdalar.
Nerede?
Orada orada orada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bekleyin, onlara gideceğim şimdi ben, bekleyin.
Cover'lı bir yer bul kanka.
Hadi be araba kendine gel. Onları tepeden akıtacağız, onları bekleyin.
Marked a location.
Şurada tepeye oynuyorlar.
Onlar şu an canına gidiyor biliyor musun? Onlar alandalar.
Vur kanka. Vur kanka.
Kanka burası görünmez.
Karşımızda da adam var.
Aa, adam önünde önünde önünde.
Düşman görüldü.
Bayıldı.
Bin. Bin abi basalım bin.
Ev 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 ev. Sağ tarafım, sağ tarafım.
Arka geldi, arka geldi, bin bin.
Sol bende.
Yusuf.
Sol bende. Solu hallediyorum. Sağ sizde, sol bende. Hayır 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 hayır. Vurma beni, vurma beni. Geleyim de bir kalkayım da. Abi ölme. Orada bir kişiyi bayılttım, iki kişiyi bayılttım bu tarafta. Kaldıramadılar, öldüler.
Leş.
Dur dur, buradan görür, buradan görür. Böyle gel, böyle gel.
Evdeki leş kanka. Leş kanka.
Kırmızı evdeki öldü mü?
Hehe. Diğerleri nerede?
Ölmüş.
Bu tarafta kaldıysa bir kişi kalmıştır en fazla. Çünkü benim vurduklarım bana geldi.
Hepsi ölmüş. Hepsi. 4 tane sandık var burada.
Tamam o zaman kanka. Buradaki bunların arkadaşıymış.
Bakayım bluehole ne kadar vuruyor?
Kanka alan nasıl vuruyor diye denemek istiyorum.
Yo, az vuruyor.
Bakacağım.
Az vuruyor.
Az vuruyor la.
Alan buraya verecek.
Önümüzdeki gideceğiz.
Gitmeye gerek var mı?
Bak drop var. Yürü yürü adam kovalıyor.
Ya da drop'a gidelim. Drop'a adam bulalım.
Drop'tan alalım. Kırmızı alan var, burada adam var.
Araba. İki tane buggy var evde. Evdeler, evdeler. Kırmızı evi bir bombalayın önce.
Hangi evde lan? Bomba, bombalayın, bombalayın, bombalayın. Basma. Aynı delikten atmasak mıydı?
Benimki bayıldı bir. Bence rush. İçeride bombanız var mı arkadaşlar? Gidiyorum bakın.
Var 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 var. Bayıldı bayıldı bak.
Şaban da bayılttı bir tanesini. Bas.
Ne oldu lan kerata cam basıyor. Seni kerata adamlar cam basıyor abi.
Kardeşlerim.
Ne?
Pusmak güzel bir şey değildir.
Bir şey neymiş la? Bak abi tutmadım.
Araba geldi.
Araba geldi.
Aldım ben bunu. E devamı nerede?
Ha.
Ses dur. Sesi kaybol.
AVM var, AVM var.
Durma.
Bunda AVM al.
Bu alan biraz daha hızlı vurması lazım. Bakalım.
Aa gitti amına koyayım ya.
Alan kayboldu tam içeri girdi.
Alana girecektim gitti. Bu evlerde olabilirler ha.
Evet evet, araç var.
Evet.
Gitmedim bomba üstüme geliyor kaçın.
Benim yanıma atmışsın.
Öldürün ya, birbirinizi öldürün, öldürün.
Pencerenin üstünden sekti. Selamünaleyküm.
Hello.
Aleykümselam.
Demiş.
Biz arabada gezek kanka yürü. Daha çabuk buluruz.
Aa, çok komik. Aa. Aa.
Ver adını, ver adını.
Aa.
Aşağıları bir gezelim ya. Bebeler açalım.
Lan oğlum neredesiniz gerçekten ya? Teke tek mi acaba bunlar? Ne yapıyorlar? Bir yere mi pusular? Yo, iki kişilerdir herhalde. Alan içinde mi saklanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Burada kimse olmaz diye anlamadım ki.
Buradaki şeye girebilirler la bunlar. Tünel var ya.
O şey nerede kanka?
Tünel mi? Tünel.
Aha araba mı? Bu ne? Aha içeride içeride içeride.
İçeri tünelde mi?
Can al, can al.
Evet. Çok güzel.
Nerede lan?
Çok güzel.
Lan arkanı dolaş. Nasıl alamadın onu? Hayır onu alırdım be.
İşaret atabilir misiniz adamları be?
Atla abi.
Öldünüz zaten.
Benim yanımda adam.
Benim öldüğüm yerde. İki kişiler. Biri hafif yukarıda.
Marked a location.
Silahı bırak da koş oğlum, uzak dur.
Tavayla vuruyor.
Öyle işte öyle. İki kişi kaldı diye geçerseniz öyle olur.
Ay.
Oho sen çok uzaktasın.
Aa, önünde adam.
Gördün. Gördüm abi. Ne?
Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.